Seramik bir diyelim. Sonrasında hemen burada kullanacağımız seramiği seçmeye geldi sıra. Kısımda ve Serdar tekstür, kaplamalar, duvar. Şu kısmı birazcık büyütelim. Burada İtalyan seramik Ego'ya girelim. Bu ego içerisinde şuna bir ön izleme yapalım. Evet. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Bu bizim seramik kaplamamız olacak. Öncelikle bu kısma bir ön izleme diyoruz. Komple e, şu kısımları seçelim. Tabii bu kısımda grupmuş. Open diyoruz arkadaşlar. E, problem değil. E, buranın e, şeyini değiştireceğiz. Diğer kısımlarda atama yapacağız arkadaşlar. Yer beyaz kullanacağız. Seramik iki diyoruz. Ve yine V-Ray seçiyoruz arkadaşlar. Rengimizi varak e, kullanacağız. Biraz daha altın rengine yakın. Şunu deneme olmasa değiştiririz. Sonrasında bunun e, bump kanalında arkadaşlar circular kullanacağız. Şimdi bu değerleri elli olarak kullanalım. Buradan bir ön izlemesine bakalım. Burası sizi aldatmasın. Şu kısımları seçtikten sonra hemen uyguladık. Sonrasında materyal bitmap bu kısım hemen materyal editörümüzden bir üst kısma çıkıyoruz. Okey. Sonrasında gözükmemesi sebebi U V map on beş kullanalım. Bu kısmı on yaparsak bastım. Okay. Bu kısımdan bir light materyal seçiyorum. Bunu kullanın sahnemizin.
Sonra şu kısa kontroller yapalım. Şimdi birazcık yakınlaşalım. Şu kısım rengi de önemli. Render setup diyoruz arkadaşlar. G'yi açıyoruz. Değiştiriyoruz. Very low. Şu anlık bir renderımız. Herhangi bir seramik. Şu kısmın rengini değiştirmemiz lazım. yirmi beş olarak güncelleyelim. Duruma göre değiştiririz. Sonrasında üst kısmı çıkalım arkadaşlar. Bu kısmı biraz daha kahverengi. Fresnel'ı kaldırıyoruz arkadaşlar. Ee, pardon bu değil de şu bu kısma gidip buradan da Fresnel'ı kaldırıyoruz. Aynı şekilde Fresnel kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki kaldırmanız, pardon. Sonrasında yer içinde yapalım arkadaşlar. Çünkü yanılmalara sebebiyet veriyor. Ee, beyaz olacak yer seramiğimiz arkadaşlar. Yansıtmasını elli olarak kullanalım. Gerekirse azaltır ya da çoğaltırız. O arkadaşlar mat olacak. Kontrastı sağlaması açısından. Hemen şöyle bir, pardon. Bu kısım seramikleri için de ilgileneceğiz arkadaşlar.
Burada bir iki tane kalmış. Hemen. <clears throat> Şimdi basit olarak bir renderımızı alıp bakalım arkadaşlar. Şimdi evet, daha değişik sonuçlar elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi duvarımızın e, yansıması bayağı bir fazla e, olmuş. Çünkü burada seramiğimizin dokusu da artık gözükmüyor. Şu kısımlara bakalım. Map kısmına arkadaşlar bump atamakta fayda var. Çok cam gibi durmuş. Yer seramiğimizin yansıtmasında bunu sadece ne yaptığımızı görelim diye yapmış olduğum bir aydınlatmamızın yansıtması elliymiş. Biz bunu yirmiye kadar düşürelim. Ve tekrar bir bakalım. yirmiye düşürdük, olmadı. Hemen şutalım. İçerisine girelim. Output convert seçelim. Sonrasında sadece şu kısmı bir render alsın, bakalım sonuç ne. Evet, sonuç daha iyi de var. yirmiye kadar düşürsek yeterli olur. Bu kısmın aydınlatmasını en son beşe düşürmüştük. Şu bölgesini kapatalım. Genel bir render alsın. Şu kısımdan itibaren bakalım. Evet. E, bu kadar e, seramiğimizin yansıtması bizim için e, yeterli arkadaşlar. Hem dokumuz belli oluyor hem parlak e, olduğu belli oluyor. Hemen şu kısmımızı da kontrol edelim. Evet, burada sadece birazcık daha sarı kullanmaktansa bunun yansıtmasını da azaltalım. Yavaş yavaş da zaten e, dersimizin sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Hemen şu kısma bir bakalım. Durum ne olmuş? Hemen diğer kısmı beklemeden sadece şöyle bir renderımızı alsın. Görecek ee, bir sarılıkta değil hala. İyice cırtlak bir sarı olmasını.